Merhaba gençler, 11. sınıf kimya kazanım kavrama testi 11. Sıvı çözeltiler ve çözünürlük sorularını çözeceğiz. 1. Şekilde verilen saf X katısının sudaki çözünürlük grafiği ile ilgili 40 santigratta 200 gram su ile hazırlanan doygun çözelti 20 santigrat dereceye soğutuluyor. 12 gram katı çöker diyor. Şimdi burada bizim yapacağımız önce işte 40 santigrat derece 200 gram su ne kadar çözer? Ondan sonra 20 santigrat derecede ne kadar çözer ve aradaki farkı bulmak. Ya da sıcaklığımız bakın 40 dereceden 20'ye düşürüldüğünde çözünen madde miktarımız da 18'den neye düşüyor? 12'ye düşüyor. Aradaki fark kaç? 6 gram. Bu 6 gram azalan çözünürlük ne yapacak? Dibe çökecek. Ne kadar suda 6 gram çökme oluyor? 100 gram suda 6 gram çöküyormuş. Bu benim elimde 200 gram su olduğuna göre çöken 2 kat olacak. Yani 12 gram çökecek. Ayrı ayrı ikisini de hesaplamaya gerek yok. O zaman 1 doğru olacak. 2'ye bakıyorum. X tuzunun sudaki çözünürlüğü sıcaklıkla artar. Bakın sıcaklık 20 iken çözünürlük 12. 40'a çıkardım sıcaklığı 18 oldu. 60'a çıkardım sıcaklığı 26 oldu. Demek ki sıcaklık arttıkça çözünürlük de artıyor. Şimdi 60 santigrat derece 150 gram suya 30 gram tuz eklenirse çözelti aşırı doymuş olur. Bakıyorum 60 santigrat derecedeki çözünürlüğümüz 26. Yani ne demektir? 100 gram su 26 gram madde çözüyor. Benim 150 gram suyum acaba ne kadar çözer diyorum. Buradan da x eşittir 1,5 kat, 26'nın 1,5 katı da 13 daha topladım mı 39 olur. Yani benim doymuş çözelti olabilmesi için çözünmesi gereken 39. Yani 30 doymamış çözeltiyi oluşturur. 1 ve 2 doğru cevabımız C. İkinci soruya baktığımızda içerisinde 20 santigrat derece sıcaklıkta 70'er mililitre su bulunan kaplardan birincisine 24 gram potasyum klorür. Bakın 75 mililitre su, 24 gram potasyum klorür. İkincisine yine 75 su konuluyor. 36 gram sodyum nitrat NaNO3. Tuzlar ilave edilip tamamen çözünmeleri sağlanarak doygun çözelti. O zaman çözünürlük ne için biz ne yapıyorduk çözünürlüğümüzü? 100 gram suda çözünen madde miktarına biz çözünürlük diyorduk. Dolayısıyla 75'te 24 çözünmüşse yüzde ne kadar çözünür diyoruz. Buradan x eşittir 32 çıkıyor.
X 32 çıkıyorsa bir de bunu hesaplayalım. 75'te 36 ise yüzde ne kadardır? X diyorum. X de yine 36 çarpı 100 bölü 75'ten 48 çıkacaktır. Demek ki bizim KCl'mizin yani potasyum klorürümüzün çözünürlüğü 32 bölü 100 gram su. Bunun çözünürlüğü de 48 bölü 100 gram su. 25 santigrat derece KCl'nin çözünürlüğü 50'de 18. Bakalım %32 ise 50'de 16'dır. Demek ki birimiz yanlış. 25 santigrat derece çözünürlüğü %48. Evet, %48 doğru. 25 santigrat derecede eşit miktarda su içeren KCl ve NaNO3 çözeltileri daima doygundur. Daima doygundur diyemeyiz. Birisinde az çözünmüştür. Birisinde daha fazla çözünmüştür. Yani doyacak kadar çözünmüştür. Yani bu öyle bir kuralımız mümkün değil. Dolayısıyla yalnız 2 doğru oldu. A şıkkı doğru. Gelelim 3. soruya. Şekildeki saf X katısının çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiş. Çözünürlük grafiğine baktığımda sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor. Diyor ki buna göre 40 santigrat derecede 200 gram su ile hazırlanan doygun çözelti 80'e kadar ısıtıldığında tekrar doygun olması için en az kaç gram su buharlaştırmalı? Şimdi bakın. Çözünürlük yüzde 40 santigrat derecede baktım 40. Yani 100 gram su 40 gram madde çözüyor. Elimde 200 gram su olduğuna göre ne kadar çözecek? X eşittir 80 gram çözecek. Daha sonra bunu ne yapacağız? 80 santigrat dereceye ısıtıyor. 80'e bakıyorum. 100 gram su 50 gram madde çözüyor. Benim elimdeki yani 100 gram suda 50 gram madde çözününce çözelti doymuş oluyor aynı zamanda. Benim elimdeki 80 gram maddeyi kaç gram suda çözersem çözeltim doymuş olur. Buradan x eşittir 80 çarpı 100 bölü 50'den x eşittir 160 çıktı. Yani suyum ne kadar olmalı? 160 olmalı. İlk başta ne kadardı su? 200'dü. 160'ını çıkardım. Demek ki 40 gram suyu benim buharlaştırmam gerekir ki çözeltim doymuş olsun.
Dördüncü soruya bakıyorum. Diyor ki şekilde saf Y katısının çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiştir. Buna göre çözelti 35'e kadar tekrar 35 santigratta tekrar doygun hale gelebilmesi için en az kaç gram Y katısı eklenmelidir? Şimdi olayları inceleyelim. 20 santigrat derecede 250 gram su ile hazırlanan doygun çözelti. 20'de 250 ile bir çözelti hazırlanmış. Önce 10'a soğutuluyor. Şimdi doygun çözeltiyi 10'a soğutursak ne olacak? İçerisindeki madde çökecek. Çöken katıyı da uzaklaştırıyor. Yani benim 20 santigrat derecedeki çözeltiyle işim yok. Ne kadar çözünmüş olursa olsun 10'a düşürdün mü doymuş çözeltide ne kadar çözünür ona bakarım. 10 santigrat derecede %40 çözünüyorsa 250'de ne kadar çözünür? X eşittir 100 gram çözünür. Değil mi? 100 gram çözünüyordu. Burada şimdi bizim daha önce ne diyelim ki 20 derecede daha fazla çözünmüş. Hiç önemli değil. 30 fazla çözünmüş, 50 fazla çözünmüş, 100 fazla çözünmüş. Onlar dibe çöktü ve gitti. O yüzden sadece 10'dakini buldum, yeterli. Sonra ne yapıyormuş? 35'i ısıtıyor. Şimdi benim elimde ne var? Ona bakalım. Elimde 250 su var. 100 de Y maddesi var. Şimdi 35'i ısıtınca çözünürlük ne oluyor? 80 oluyor. Şimdi 100 gram su 80 gram Y çözülüyorsa 250 gram su ne kadar çözer? Buradan x eşittir 250 çarpı 80 bölü 100'den 25 çarpı 8 ne yaptı? 200 yaptı. Demek ki 200 gram madde çözebiliyor. 250 gram su. Bu durumda 200 madde çözebiliyor ama benim çözeltimde 100 gram Y varsa benim eklemem gereken de ne kadardır? Yine bir 100 gram daha eklemeliyim ki çözeltim doymuş olsun. Beşinci soruya bakıyorum. Beşinci soruda diyor ki çözünme denklemleri verilmiş. Doymamış çözeltilerini doymuş hale getirmek istiyoruz. Şimdi burada hangisini yapmalı? Isıtmalı, soğutmalı falan. Demek ki benim endotermik mi, egzotermik mi ona bakmam lazım. Birincisine bakıyorum. Isı ürünlerde olduğuna göre egzo.
Isı girenlerde olduğuna göre endo, endo içeriydi, egzo dışarıydı. Egzozdan aklımıza geliyordu. Bu da egzo. Şimdi mantık olarak baktığımızda 1 ile 3 de aynı şeyi yapmamız lazım. 2 de tersini. 1 ile 3 de aynı, 2 de tersini. Mesela A gitti. A olma ihtimali yok. 1 ile 3 de aynı, 2 de tersi. Bakın ısıtmak, ısıtmak, soğutmak olabilir. Burada pardon, soğutmak, soğutmak olduğu için bu da olmaz. Isıtmak, soğutmak, ısıtmak olur. Isıtmak, soğutmak, soğutmak bu da olmaz. Soğutmak, ısıtmak, soğutmak. Bakın test tekniğine göre zaten burada iki tane şıkkımız kaldı atmak için. Şimdi egzotermik ne demektir? Dışarıya ısı veriyor. Yani ısıyı sevmiyor. Sen ısıyı burada düşürürsen çözünürlükte ne olur? Düşer. Bak. Isıyı artırırsan daha doğrusu çözünürlük ne olur? Düşer. İlk başta ters söyledim galiba. Bizim burada egzotermik olduğu için çözünürlüğü düşürmek istiyoruz. Doymuş hale getirmek için. Çözünürlüğü düşürmek için de ısıtmamız gerekiyor. Yani bunu ısıtacağız. Bu endotermik olduğu için ısıyı seviyor. Biz bunu ısıtırsak daha çok çözünür. Ne yapacağız bu sefer? Daha az çözünmesini istediğimiz için soğutmak. Bu da 1 ile 2 aynı olacağı için ısıtmak oldu. Yani ısıtmak, soğutmak, ısıtmak C şıkkı oldu. Tekrar söylüyorum. Egzotermik reaksiyonları ısıtırsanız çözünürlük düşer. Daha az madde çözebilir. Doymamış çözelti de doymuş olur. Soğutursanız doymuş çözelti doymamış olur. Gelelim 6. soruya. Katısı ile dengede olan, yani dibinde bir katı varmış. X çözeltimiz doymuş demektir katısıyla dengedeyse. Doymuş halde olup bu çözelti aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Bakalım diyor ki çözeltiye bir miktar çözücü ilave edilince çözelti derişimi azalır. Şimdi burada kesinlikle sorularında iki kere düşünüyorduk, unutmayın. Şimdi ben buna bir miktar çözücü eklersem ne olur? Buradaki katı da çözünür. Az bu katının katıya yetecek kadar su eklersem çözeltinin derişimi değişmez. Yine doymuş olur. Katı bitinceye kadar eklediğim su doymuş çözelti yine doymuş olarak kalmasına sebep olur. Dolayısıyla derişim azalmaz. Çözelti karıştırıldığında taneciklerin kinetik enerjisi artar. Kinetik enerjisi neydi? Hareket enerjisi. Böyle karıştırdığımızda kinetik enerji muhakkak artacaktır.
Gelelim X katısı belli bir süre sonra çözünür. Dibinde katı varsa bunun çözünebilmesi için çözünürlüğünün artması gerekir ya da çözücü eklenmesi lazım. İkisini de yapmazsan durduk yere o dipteki katının çözünmesini bekleyemeyiz. Doğru cevabımız yalnız 2. Bakalım B şıkkı yalnız 2 oldu. 7. soruya bakıyoruz. Diyor ki suda çözünmesi endotermik olan, yani ısı alarak çözünüyor. Isı aldıkça çözünüyor. Aldıkça daha çok çözünüyor. X tuzu oda sıcaklığında hazırlanan dengedeki çözelti için. İletkenlikleri. İletkenlik neye bağlıdır? Derişime bağlıdır. Çözünen madde iyon sayısı, yani iyon derişimine bağlıdır. Hem bu tuz olduğu için iyonik bir çözelti olduğunu görüyorum. İkisi de doymuş olduğu için derişimleri eşittir. Miktarları farklı olsa da derişimleri eşittir. Dolayısıyla iletkenlikleri de eşittir. Çözelti kütlelerine baktığımda zaten burada 200 mililitre çözelti, burada 100 mililitre çözelti. Demek ki bariz bir şekilde 1'in 2'den büyük olduğunu görebiliyoruz. Gelelim aynı ortamda kaynama noktalarına. Burada aynı ortamda kaynama noktaları ikisi de doymuş çözelti olduğu için normalde aynı çözelti, aynı X maddesinin çözeltisi kaynama noktalarının eşit olmasını beklerim. Ama oda sıcaklığında doymuş çözeltinin birisinin dibinde katısı var. Dibinde katısı olduğuna göre, bak ve de endotermik olduğuna göre oda sıcaklığında 25 derece. Ben bunu ısıttım 40 dereceye, ısıttım 60 dereceye, ısıttım 80 dereceye. Bak su kaynama noktası normalde saf su yüzde kaynarken bu 100'ün üzerinde 100 dereceye. Bak sıcaklık arttıkça ne olacak? Çözünürlük artacak. Çözünürlük artınca dipteki katı çözünecek mi? Çözündükçe derişimi artacak. Çünkü su miktarı aynı. Çözünen katı arttı. Derişim artınca ne olacak? Kaynama noktası da yükselecek. Dibindeki katının etkisi burada. Çözünürlük artacak. Isındıkça endotermik bir reaksiyon. Çözünürlük arttıkça dipteki katı çözünecek. Katı çözündükçe derişim artacak. Derişim artınca da kaynama noktası artacaktır. Burada dibinde katısı vesairesi olmadığı için bunun böyle bir şansı yok. Kaynama noktası kaçsa o. Buna göre düşük. O zaman 1, 2, 3 oldu. Dibindeki katının marifetiyle. Gelelim 8'e.
Çözünürlüğün sıcaklıkla değişimi grafikteki gibi olan X tuzu. Bakın çözünürlük ne yapıyor? Sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor. Bir miktar suyu buharlaştırmak. X tuzunun T santigrat derecede doymamış çözeltisini doymuş hale getirmek istiyoruz. Şimdi doymamış çözelti yeterince katı çözmemiş demektir. Burada ne yapmamız lazım? Daha doymuş hale getirmek için daha derişik yapmamız lazım. Yani kısaca bir miktar suyu buharlaştırmak. Evet. Bir miktar suyu yani çözücüyü uzaklaştırmak doymamış bir çözeltiyi doymuş hale getirebilir. Tuz ilave etmek. Evet, doymamış çözeltiye biraz daha madde ilave edersen doymuş olabilir. Yapılabilir demiş. Sıcaklığı yükseltmek. Şimdi doymamış bir çözelti endotermik bir reaksiyon bu. Sıcaklıkla çözünürlük artıyor. Sıcaklığı artırsan çözünürlük daha da artacak. Doymamış çözeltin daha da doymamış olacak. Yani normalde 5 gram X lazımsa ısıttıkça 10 gram, 15 gram yukarıya doğru gider. Dolayısıyla sıcaklığı yükseltmek bizim işimize yaramaz. Soğutmamız lazımdı. Yani 8, 1, 2 oldu. Bu da B şıkkına tekabül ediyor. 9. soruya bakıyorum. 9. soruda diyor ki X katısının çözünürlüğü 40 santigrat derecede 100 gram su 40 gram çözer. 100 gram su 40 gram çözerse çözeltimiz doymuş olur. Şimdi 1'e bakalım. Su ne kadar? 20 gram su ne kadar çözmeli o zaman? Onu buluyorum. X eşittir 40 çarpı 20 bölü 100. Sıfırlar sizlere ömür. X eşittir 8 gram çözerse doymuş olur. 8 gram çözmüş mü? Çözmüş. Doymuş oldu. İkinci için bakıyorum. 100 gram su 40 çözünce doymuş oluyorsa 30 gram su kaç çözünce doymuş olur? 4 kere 3 12. 2 sıfırlar zaten 100'den gitti. 12 gram çözerse doymuş olur. Bu da tamam. Üçüncüye bakıyorum. 100 gram su 40 çözünce doymuş oluyorsa 200 gram suyun ne kadar çözmesi lazım? 4 kere 20 80 gram çözmesi lazım ki doymuş olsun. Ama burada kaç çözmüş? 60. O zaman bu kardeşimiz doymuş değildir. 1 ve 2 Bursa, Balıkesir, Bandırma, Bilecik, Bozüyük bizim doğru cevaplarımız. Geldim 10. soruya. 10. soruda diyor ki yukarıda verilen çözünürlük grafiğine göre, şimdi çözünürlük grafiğine bakıyorum. Sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor. Endotermik. Hemen hesaplamalara başlayalım. 60 santigratta 60 santigrat dereceyi buldum. Çözünürlüğüne bakıyorum 60'ın 40. Bu ne demektir? 100 gram su 60 santigrat derecede 100 gram su 40 gram çözünce doymuş oluyor.
Şimdi buradan 40 santigrat dereceye soğutulursa diyor katı iyon dengesi oluşur. 60 gram 60 santigrat derecede 40 çözüyorsa 40 da 30 çözüyor. Daha az çözüyor mu? Daha az çözdüğü için bir çökme söz konusu olacak mı burada? Evet. Yaklaşık 20 gram. Bakın 100 gram suda 40 eksi 30 10 gram çöküyorsa benim 200 gram suyumda ne kadar çökecek? %10 çöküyorsa 200'de 20 çökecek. Çökünce dibinde katısı olan bir çözelti oldu mu? Oldu. Burada da iyonlar var mı? Var. Ve ne oldu? Katı iyon dengesi oluştu. Tamam. Doymuş çözelti. Katısı var dibinde. Katı iyon çözeltisi oluştu. Gelelim. 60 santigrat derecede 200 gram su ile hazırlanan doygun çözelti ısıtılırsa doymamış olur. Bakın 60'da 200 gram su ile hazırladım. Isıttım. Daha fazla çözünen madde istiyor. Dolayısıyla doymamış olur. Isıtırsan doymamış olur. Bu da doğru. 80 santigrat derecede 200 gram su ile hazırlanan doygun çözelti 40K soğutulursa 100 gram madde çöker. Bakın 80'de çözünürlük kaç? 80. 40'da çözünürlük kaç? 30. Yani 100 gram suda 80 çözerken 30 çözebiliyor. Çöken madde ne kadar? 50. 100 gram suda 50 ise 200 gram suda da nedir? 100'dür. Bu da doğru. Direkt çökelen madde miktarına bakarak çözdük ve E şıkkının doğru olduğunu gördük. Gelelim 11. soruya. 11. soruda diyor ki saf X maddesinin sudaki çözünürlüğünün sıcaklıkla değişimi grafikteki gibi verilmiş. Bakın sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor. Yine nedir? Endotermik bir reaksiyon. 25 santigrat derecede hazırlanan 52 gram doygun çözelti. Bakın hemen 25 santigrat derecede çözünürlüğe bakıyorum 30. Yani diyorum ki ben burada 100 gram su 30 gram madde çözüyor. Bizim çözelti neydi? Çözücü artı çözünen. Yani çözeltimiz 130 grammış. Çözelti 130 gram. Ben şunu diyorum. 130 gram çözeltide çözünen madde miktarı ne kadar? 30 ise 52 gram çözeltide çözünen madde miktarı ne kadardır? Buradan x eşittir. Ne yaptık? 30 çarpı 52 bölü 130. Şunlar bir gitsin bakalım. X eşittir 156 bölü 13, o da 12 yapıyor galiba. Şimdi ne varmış? 12 gram madde çözülmüş. Diyor ki bu çözeltide çökme olmaması için aynı sıcaklıkta en az kaç gram su eklenmelidir? Sıcaklık 10 derece ya. 10 derecede çözen madde miktarı 10. Yani 100 gram su 10 gram madde çözüyor. Kaç gram su 12 gram maddemizi çözer. Çünkü maddemiz 12 gram bulmuştuk. X eşittir buradan ne çıkacak? 120 çıktı. Yani 120 gram suya ihtiyacımız var. Suyumuz ne kadardı? Başlangıçta şurada 12 gram madde vardı. 52'nin 12'si bizim çözünen maddemizse 40 gram suyumuz var. 120 olması için 40 grama ne kadar daha eklemeliyiz? 80 gram daha su eklemeliyiz ki çözeltimiz çökme yaşamasın. Buraya kadardı. Buraya kadar gelip bizi dinlediysen çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenip bizi takip etmeyi mümkün olduğunca tavsiye ediyoruz <laughs> herkese. Kendinize iyi bakın. Bay bay.